Sultanım.
Seni buraya hangi rüzgar atmıştır Saadettin?
Aslıhan Hatun'la olan izdivacımız sultanım. Lakin babasının vefatı, şimdi de Aliyar Bey.
Hayırlı olmuş gelmen. Aliyar Bey'in cenazesine de yetişmiş oldun. Öte yandan Ertuğrul Bey'le bazı mühim meseleleri istişare ederek bir karar aldım. Senin de bilmende fayda vardır.
Hayırlara vesile olsun sultanım.
Ertuğrul Bey bundan gayrı devletimin uç beyidir. Bu toprakların idaresi ona emanettir.
Benim için devletime, milletime hizmet etmek şereftir sultanım.
Sultanım mutlaka en doğru kararı vermiştir.
Ertuğrul Bey bu topraklara geldiği günden beri benim gözüm, benim kulağım olmuştur. Her şeyi kendisinin bana verdiği bilgi sayesinde takip ederim. Ona güvenir, ona itibar ederim.
Ertuğrul Bey vazifesini bir hakkın yerine getirdi.
Şimdi de sultanımızın verdiği bu kutlu vazifeyi yerine getireceğim Emir Saadettin.
Emriniz baş üstünedir sultanım. Ertuğrul Bey devletimize olan sadakati ve liyakatiyle bu işin üstesinden gelecektir. Ben de onun her daim yanında olacağım. İnşallah.
Tez Hanlı Pazar'a varıp izleyeceğimiz siyaseti ikinizle istişare etmek isterim. Daha sonra Türk obalarına kendisi bir toy tertip edecek. Oba beyleri hana vardığı vakit benimle tanış olacaklar. Kararımı kendilerine bizzat ben tebliğ edeceğim.
Destur var mıdır?
Sadakallahül azim. Gel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz sultanım.
Hoş bulduk. Mesuliyetimizin icabı tedbirli kıyafete mecbur kaldım. Gönül isterdi ki sizi evvelden ziyaret edip hayır dualarınızı alalım.
En çetin ahvalde dahi vazifenizin gereğini yaptığınızı çok iyi biliriz sultanım. Sizi kabristanda gördüğümde vaziyeti anladım. Buyurun. Peygamber Efendimiz buyurur ki, iki Müslüman bir araya gelirse, manevi mükafat olarak Allah, birinden ötekini, ötekinden berikini mutlaka faydalandırır. Bizleri bir araya getiren Rabbime şükürler olsun.
Amin. Düşman dört bir yanımızı sarmıştır. Buraya geliş sebebim sizlerin de hayır duasını almak, şerrin yuvası olan Karacahisar'ı yıkmak ve fethin kapılarını açmaktır.
Cenab-ı Allah yolculuğunuzu mübarek eylesin. Şükürler olsun Allah'a ki böyle bir beye, böyle bir sultan, böyle bir sultana, böyle bir menzil nasip etmiştir. Allah birliğinizi daim etsin.
Amin. Amin.